Servet Çetin'in hakem Sarıyer'in kaybetmesi için elinden geleni yaptı ama Allah izin vermedi şeklinde açıklamaları var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Servet Çetin dedi ki galip geldiği maçtan sonra, enteresan bu. Bu maçın dedi yetkililer dedi baştan sona incelesin. Orada aslında Servet Çetin'in işte bundan sonra aslında korkulacak ve maalesef hep bu şekilde yaklaşılıp düşünülecek durumu özetleyen bir açıklaması. Özellikle bu bahis olaylarından sonra artık her maç için o sahadaki insanlarla ilgili bu ve buna benzer yorumlar gelecek. İşte Servet Çetin de bu konuda gönderme yaparak sanırım bu açıklamayı yapmış. Üzücü. Yani Servet Çetin'in yaptığı açıklama, hani Servet Çetin adına üzücü demek istemiyorum. Yani hep bu yaklaşımlar olacak. Kamuoyunda, taraftarda, işte yöneticilerde, teknik adamlarda. Yani ilk haftasından başladı işte. Yani geçen hafta itibariyle. Hakemin verdiği kararlar yorumlanarak, bu açıdan değerlendirilerek yorumlandı. Medyada, sosyal medyada özellikle. Mesela Servet Çetin'in de yaptığı bu açıklama sanırım buna binaen bir açıklama.